MHP lideri Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında Milli Birlik ve Kardeşlik Komisyonu İmralı'ya gitsin dedi ve ekledi. MHP heyette yer almaya hazır dedi. İzleyelim.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli en dikkat çekici sözünü kürsüde değil, grup toplantısının hemen ardından söyledi.
Sayın Selahattin Demirtaş, arkadaşlar abi hukuki yollardan sonuca ulaşmıştır. Tahliyesi Türkiye için hayırlara vesile olacak.
Selahattin Demirtaş çıkışı siyasetin gündemini bir anda değiştirdi. Bahçeli, Demirtaş'ın tahliyesi hayırlara vesile olacaktır dedi. MHP lideri Bahçeli, partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. Hedefinde terörsüz Türkiye sürecine zarar vermek isteyenler vardı.
Maksadı bulanık, bakışı dağınık, iradesi çarpık, iddiası güdük, itibarı sönük kimi çevrelerin terörsüz Türkiye hedefini sabote etme çabası, duygusallıkları kaşıyarak provokasyonlara teşne olma gayreti bizim nazarımızda yok hükmündedir. Terörsüz Türkiye ayağındaki paslı zincirleri kıran muktedir Türkiye'dir.
Bahçeli, mecliste kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'na dikkat çekti. Komisyonun çalışmalarında sona gelindiğini vurguladı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu çalışmalarının sonuna gelmiştir. Bu komisyon 5 Ağustos 2025 tarihinden bugüne kadar gayet verimli, yapıcı, sorumlu ve iyi niyetli toplantılarını gerçekleştirmiştir. Elbette PKK'nın kurucu önderliğinin son düzlükteki görüş, düşünce ve kanaatleri alınmalı, konuyla ilgili günlerdir yapılan kısır tartışmalar sonlandırılmalıdır. İmralı ile Edirne ihtilafı çıkarmanın, terörsüz Türkiye hedefini baltalamanın, arayış ve anlayışında olan bazı medya kuruluşlarının, sipariş ve sivri görüşleri seslendiren sözde uzmanların nereye hizmet ettiklerini çok iyi biliyoruz. Hem Öcalan'ın hem de Demirtaş'ın arasına mayın döşemek suretiyle terörsüz Türkiye adımlarını kösteklemeye çalışanların potansiyel hazımsızlıklarını görüyor, hiç kimsenin bu oyuna gelmeyeceğini değerlendiriyoruz.
Bahçeli, son günlerde İmralı ve Edirne üzerinden yürütülen tartışmalara da sert çıktı.
Atatürk'ün partisini Ankara'dan uzaklaştırıp önce Saraçhane'ye, sonra Silivri'ye, ardından da Batı başkentlerine telkin ve tembihlerle ite site sürükleyen, hatta hapseden cahil, köksüz, kimliksiz ve işbirlikçi güruhun kurguları ve kumpasları şüphesiz boşunadır. Sosyalist CHP'yi ikna edebilirler ama Türkiye'yi ikna edemezler.
Komisyonun İmralı'ya gidip Öcalan'la görüşmesinin sürece katkı sağlayacağını belirten Bahçeli, MHP böyle bir heyete katılmaya hazırdır dedi.
Mecliste kurulan komisyondan seçilecek milletvekillerinin İmralı'ya giderek ilk ağızdan ve ilk elden ihtiyaç duyulan mesajlar alması süreci çok daha güçlendirecektir. Milliyetçi Hareket Partisi böyle bir heyete katılmaya hazırdır. Korkuya, kaygıya, çekinmeye, çelişkide bocalamaya gerek yoktur. Bugüne kadar İmralı sözünü tutmuş, açıklamalarının arkasında durmuştur. Nitekim 27 Şubat Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'nın hitamındaki gelişmelere dikkatle bakılırsa ne demek istediğim şayet gayet berrak bir şekilde idrak edilecektir.
MHP lideri konuşmasının sonunda dış politikaya da değindi.
Türkiye Cumhuriyeti soykırımcıların defteri görmeden
ABD'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'ın Bahreyn'de Türkiye ile İsrail arasında Hazar'dan Akdeniz'e işbirliği göreceksiniz sözlerine sert çıktı.
şu rezalete bakar mısınız? Ateşkes kararının alınmasından bugüne kadar çoğunluğu kadın ve çocuk olmak üzere suretiyle 254 savunmasız insan hayattan koparılmıştır. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın Gazze'deki ateşle ilgili kırılgan değil çok sağlam sözleri de gerçeklerle bağını koparan, hayal alemine dalan, keyfi ve tarafgir konuşan bir siyasetçinin bitmek bilmeyen hezeyanıdır. Ülkemizde görev yapan dış misyon görevlilerinin yerini yurdunu bilmesi lazımdır. Had ve hudut aşımına asla girmemeleri asıldır, kaçınılmazdır.